Merhabalar, ben Social Enterprises ekibinden Hakan. Bu videoda vergi uzmanımız Samet Oynamış'la Amerika'daki vergi türlerini konuşacağız. Samet, hoş geldin.
Hakan, hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim Hakan.
İstersen önce şöyle başlayalım. Amerika vatandaşı olmayan ama Amerika'da vergi mükellefi olması gereken, yani Amerika'da şirketi olan kişilerin takip etmesi gereken vergi türleri nelerdir? Genel bir konuşalım.
Şimdi Amerika'da kurulan şirketlerde Amerikan vatandaşı olmadığınızda, Amerika'da bir şirket kurduğunuzda belli başlı ödemeniz gereken vergiler oluyor. Bu vergilerin en başında kurduğunuz eyalete ödenen vergiler var. İkinci olarak da federal vergiler var. Eğer şöyle bir şey var. Mesela ben şirketimi Amerika'da kurdum. Hiçbir şekilde vergi ödemeyeceğim. Vergiden muaf bir şirketim var. Böyle çok fazla söylenen ya da Türkiye'de böyle bir yaygın bir söylenti var. Böyle bir olay yok. Amerika'da vergilendirme iki kademeden oluşuyor. Birincisi eyalet düzeyinde, ikincisi de federal düzeyde. Eyalet düzeyindeki vergi kurduğunuz eyalete bağlı. Şimdi örneğin Delaware eyaletinde bir şirket kurduğunuzda Delaware eyaleti orada yaşamadığınız için sizden bir vergi, yani gelir vergisi talep etmiyor. Ama şu var, yıllık sabit franchise tax adı altında 300 dolarlık bir vergi ödemen gerekiyor. Buna ek olarak da kurduğun şirket türüne göre yani 225 dolardan başlayarak corporation'larda daha fazla vergi ödüyorsun. Ama gelir vergisi ödemiyorsun. Şimdi burada konu şöyle ayrılıyor. Yani Amerika'da vergi yok diye bir söylenti buradan çıkıyor zaten. Delaware eyaletinde vergi ödemesen bile federalde vergi ödemen gerekiyor. Yani bu ne demek oluyor? Amerikan kaynaklı bir gelirin varsa, Amerika için ürün sattın, yazılım sattın, başka bir şey yaptın ve Amerika'dan bir gelir elde ettiysen sene sonunda bireysel olarak ya da şirketinin türüne göre federal hükümete federal gelir vergisini ödüyorsun. Yani günün sonunda gelirin varsa vergisini ödüyorsun. Vergi yok diye bir durum söz konusu değil.
Yani şöyle anlıyorum, Amerika'da kurulu bir şirket hangi eyalette kurulu olursa olsun federal hükümete karşı federal gelir vergisini ödemekle sorumlu.
Sorumlu kesinlikle. Aynı zamanda şunu da söyleyeyim. Gelir vergisine ek olarak 2017'de gelen bazı değişiklikler var. Information Request dediğimiz bazı durumlar var. Kişi durumuna göre genelde yabancılarda bu 54-72 formlarıyla bilinir. Beyanları yapması, bilgilendirmeleri yapması gerekiyor. Yani herhangi bir vergi ödemese bile şirketiyle kendi arasında bir para transferi yaptıysa bu kişi bunun beyanını yapması gerekiyor.
Şirket açık kaldığı sürece eyalete ödenmesi gereken aslında bir harç diyebiliriz. Bizim ülkemizdeki harca biraz daha benziyor.
Aynen öyle.
Peki eyalet bazlı vergilere girmişken satış vergisini konuşalım.
Satış vergisi VAT ile karşılaştırılıyor. Yani Amerika'da bir KDV ödüyor muyuz ya da herhangi bir şey var mı diye. Amerika'da satış vergisi, yani sales tax dediğimiz vergi nihai kullanıcıyla alakalı bir durum. Yani yine şirketini kurduğunuz eyaletle ilgili değil. Örneğin Delaware'de vergi yok dedik az önce. Eyalette bir vergi ödemiyorsunuz dedik. Ama Delaware'de şirketiniz var. Siz Kaliforniya'ya satış yapıyorsunuz ya da New York'a satış yapıyorsunuz. Bu eyaletlerde vergi var. Yani her eyaletin ayrı sales tax oranı var. Ve nihai kullanıcıdan bu vergiyi toplayarak eyaletlere sizin ödemeniz gerekiyor.
Şimdi konuştuğumuz bu vergi türlerini bir örnek üzerinden gidersek, örneğin Türkiye'de bir müşterimiz var ve Amerika'da şirketi var.
Hı.
Bu müşterimizin tam olarak takip etmesi gereken yol haritası nedir?
İlk olarak müşteri burada şirket türüne karar vermesi gerekiyor. Yani ortaklı yapı mı değil mi vesaire, buna karar verdikten sonra Farz edelim ki müşteri satışlarına başladı, satışlarına devam ediyor. Amerika'da bir depoyla çalışıyor ya da ürünlerini gönderdi. Belli bir kazanç elde etti diyelim. Bu elde ettiği kazançtan gelir vergisini ödemesi gerekiyor. Aynı zamanda müşterimiz şirketini Delaware'de kurduğunu farz edelim ve Delaware'de bir gelir vergisi yok. Eyalete bir vergi ödemeyecek ya da Wyoming'de kurduğunu farz edelim. Yine aynı şekilde hiçbir yere bir vergi ödemeyecek. Ama bizim müşterimizin bütün, onun da müşterilerin hepsi Kaliforniya'da ve ürünler Delaware ve Wyoming'den Kaliforniya'ya sürekli postalanıyor. Ama Kaliforniya'da sales tax var. Aynı zamanda şirketi kurduktan sonra Kaliforniya'da sales tax'ı toplayıp Kaliforniya eyaletine ödemesi gerekiyor. Yani günün sonunda eyalete bir vergi ödemeyecek, gelir vergisi ödeyecek, sales tax yani satış vergisi olan eyaletlerden topladığı satış vergilerini ödeyecek ve bu bağlı bulunduğu eyalette yıllık sabit bir vergi varsa, örneğin Delaware'de franchise tax, Wyoming'de annual report, bu vergileri ödemesi gerekiyor. Bunlara ek olarak başka bir vergi ödemiyor.
Peki franchise tax, yani burada eyalet vergisi demişken hazır franchise tax'ten bahsedelim. Franchise tax nedir?
Ya bana göre franchise tax üyelik ücreti gibi bir şey, sabit. Yani Delaware eyaleti bunu yıllık 300 dolar olarak alıyor. Yani herhangi bir gelir vergisine de tabi değil. Yani hiç satış yapmasanız bile bu vergi ödemeniz gerekiyor. Örneğin Aralık ayının son haftası şirket kurdunuz diyelim. Haziran ayında vergi ödüyorsunuz. Franchise tax genelde şey oluyor. Şirketi kurduktan bir yıl sonra ödüyorsunuz ama geçmiş yılı ödüyorsunuz. Yani örneğin bu şirketi kurdunuz, kapatacağım dediniz. Yine franchise tax'i ödüyorsunuz. Ödemek zorundasınız şirketi kapatmak için. Franchise tax eyaletin topladığı sabit bir vergi ama bütün eyaletlerde yok.
Yani örneğin Delaware'deki franchise tax şirket açık kaldığı süre boyunca şirket eyalete ödenmesi gereken sabit bir vergi türü.
Evet, ödemediğinizde de aylık %1,5 gibi faiz uyguluyor. 200 dolar da geç ödeme cezası uyguluyor yani.
Annual Report'tan bahsedecek olursak, çünkü franchise tax ile karıştırılabiliyor.
Annual Report'un asıl olayı şirket hakkında bilgilendirme yapmak. Officer'lar kimdir vesaire. Bunların bilgilendirmesini yaparsınız. Annual Report'ta başka bir şey yapmanıza genelde gerek olmaz. Birisi sabit bir vergi, birisi bilgilendirme yönelik yapılan bir ödeme.
Özetlemek gerekirse Amerika'da kurulu bir şirketin takip etmesi gereken 3 vergi türü var. Bir tanesi federal gelir vergisi ki bu şirketin kurulu olduğu eyalete bakılmaksızın federal hükümete karşı ödenmek zorunda olan bir vergi. İkincisi satış vergisi. Bu da yine şirketin kurulduğu eyaletten bağımsız olarak satışın gerçekleştiği eyaletlere göre gerçekleşecek, ödenecek bir vergi. Üçüncüsü de franchise tax, yani eyalete ödenen, bazı eyaletlere ödenen sabit bir vergi türü. Eğer sizin de Amerika'da bir şirketiniz ve vergi konusunda danışmanlığa ihtiyacınız varsa aşağıda yer alan linklerimizden bize ulaşabilir ve vergi uzmanlarımızdan vergi danışmanlığı alabilirsiniz.